Orayı işte bak bu da bir çelişki. İnsanlara farklı algı. Ben diyorum ki ben dolu dizgin, tüm insanlar orada. 15 Temmuz'da Yeni Kapı mitinginde toplanmış insanlar orada oturuyor. İnsanlar orada sorular soruyor. Gelip size diyorlar ki sizin bu yaptığınıza soru tamamen böyle. Sizin bu yaptığınıza şov diyorlar, tiyatro diyorlar. Bunu diyen de Sıla. Siz ne dersiniz bu konuda diye bize sorgu soruyor. Ben ne diyorum orada?
Orada gazeteci arkadaşlarım çok yanlış yönlendirmiş.
O kime hizmet ediyorsa bakın orada benim röportajım duruyor. Ben ne diyorum? Sıla'ya benim orada bir hakaretim yok. Bak dikkat edin oradaki noktaya. Ben diyorum ki Sıla kim de burada soruyorsunuz? Şimdi konumuz o mu diyorum. Burada demokrasi dersi veriyoruz. Burada Allah'ını seven burada. Vatanını seven burada. Bayrağını seven burada. Biz burada dünyaya sesleniyoruz. Demokrasi sesli ayakta duruşumuzu gösteriyoruz. Birliğimizi, beraberliğimizi gösteriyoruz. Siz o insanı buraya sormayın diyorum. O kime hizmet ediyorsa gitsin oraya. Nokta diyorum ki bu ülkeyi sevmeyen
Alo Davut.
efendim.
Heh.
Şimdi canlı yayında olduğumuz için Davutcuğum, sadece cezayı sen değil bizim de maaşlarımıza el
Ya ben şimdi
Kesiyorlar.
koyacaklar.
ya yok. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim, bir şey anlatacağım.